Evet.
Oh!
Deagle'ım var.
Bir rushlanmış, bir rushlanmış. Ya cesedini sıç cesedini.
Bismillah.
Atla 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 atla.
Ya sen sus amına koyacağım. Gel gel.
Ses.
Ses ol.
İşte bu hoş olmadı. O ne lan? O silah nasıl? O silah niye yerde takla atıyordu? <laughs> Ha, öbürlerini bilmiyorum.
Top mid galiba hala.
B'de bir tane adam olabilir.
Clear, clear.
Ne dedi?
Rushladı short.
Biraz geç bir info.
Patlatıyorum, patlatıyorum havasını.
Adamlar A side'e girince ver bir dahaki infoyu, tamam mı?
Amına koydum. Verdikten dört saniye sonra öldün.
dört.
Rushladı short.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan.